Sevgili izleyenler, yepyeni bir nefes, yeni bir nefesle sizlerle birlikteyiz. Gülcihan Karaoğlu programımın konuğu değil efendim. Bu programı birlikte götürüyoruz. Kah ben sunacağım, kah Gülcihan Hocam sunacak ve birlikte sizlere en güzel deneyimlerimizi, nereye gittiğimizi, nereden geldiğimizi, yolu nasıl bulacağımızı, suyun başını nasıl bulacağımızı belki konuşacağız.
Evet.
Öyle mi?
<laughs> Aa, çok güzeldi.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Her şeyden önce senden başlamak istiyorum. Çünkü biz evet kendimizden kendimize hayat nasıl, kendimizde neyi bulacağız, neyi arıyoruz, arayacağız derken sen buraya nasıl geldin? Oradan başlayalım istiyorum.
Evet.
Çünkü senden öğreneceğimiz çok şey var diye düşünüyorum.
<laughs> Bakalım.
Bakalım.
<laughs> Bakalım neler anlatacağız.
<laughs>
İki insanın iletişiminden doğan bir konu çıkar ya, bir anlayış çıkar. Bakalım nasıl bir anlayış çıkacak ikimizin iletişiminden.
Bakalım sürprizlerle dolu.
<laughs> Evet.
<laughs>
Küçük bir çocukken gözlemciydim. Böyle çok yaramazlık yapardılar. Geniş bir ailenin çocuğuydum. Kuzenlerim vardı, kardeşlerim çoktu. Bunlar oynardı. Büyükleri izlerdim. Sürekli izlerdim, oturur izlerdim. Deneyimin kendisini kendim yapmadan onların yaşadığı deneyimlere bakar kendime ders alırdım. Ve onların mutsuz olduklarını görürdüm, başarılı olduklarını görürdüm. Kendime uygulardım. İşte doğal olarak da hayat nasıl bir yer? Hayatta nasıl mutlu yaşanır? Bunu çözmeye çalışırdım. Dünyayı anlamaya çalışırdım çocukluğumdan beri. Sonra tabii kendimce dünya hakkında bir fikrim oluştu hepimiz gibi.
Değil mi?
Evet. Bir gün Hıdrellez'de bir kız arkadaşım dedi ki yere resim çizeceğiz. <clears throat> Resmi ne çizersek bu gerçek oluyor Hıdrellez'de dedi. Ve böyle şeydi, su akmış, sel akmış, hoş bir topraktı, sıcacıktı. Mayıs ayıydı herhalde, 6 Mayıs'tı. Biz oraya resim çizmeye başladık. Ben hayat hakkında karar verdiğim için hayattan ne istiyorum diye. Bir tane evim olsun, arabam olsun benim. Bir tane kızım olsun, çok sevdiğim bir eşim olsun, kendi iş yerim olsun. Kendi işimi kendim yapayım. Hatta benim bir yerde de param olsun, bir şey yapmak istediğimde hep köşede param olsun. 12 yaşındayken buna karar vermiştim.
Oo, siparişler tam.
Siparişleri <laughs> tamamlamıştım. Bunlar olursa ben çok mutlu olacaktım. İlişkiler hakkında da oralar daha geniş. İlişkilerin de nasıl olacağına dair kararlar vermiştim. Haritamı çizmiştim. Ben bunları hayatta deneyimlersem güvende olurum, mutlu olurum. Ve bunun kendisi gerçekleşti, o resmin aynısı.
Hepsi, evet, gerçekleştirebildim.
Gerçekleşti mi? Gerçekleştirebildin mi? İşte.
Hedef koydum, haritamı oluşturdum ve bunlar gerçekleşti.
Sır kelime.
Ama bunlar gerçekleştiğinde bir şeyler eksikti. Bu sefer kendi işim dediğim işte de sağlıkçıydım aynı zamanda. Kendi işletmemde. İşte sürekli hastalarla temas ediyorduk. Protez, ortez uyguluyorduk. Dış protez yapıyorduk hastalara. Ondan sonra hastalarımızın mesela işte evim, her şeyim var ama bir şeyler eksik. İçsel olarak çok da mutlu hissetmiyordum. Hepimiz yaşarken hani hayatta işte duygularımız iyi olsun istiyoruz.
Evet.
Bedenimiz hasta olmasın, ilişkilerimiz yolunda olsun, bolluk bereketimiz olsun. Aslında benim oradaki hayalim bizim toplum olarak hepimizin istediği bir hayaldi.
Evet.
İnsanlarla da konuştuğumuzda herkes bu temel ihtiyaçlarını karşılayıp mutlu, mesut, saadet içinde yaşamak istiyor. Bunlar olmasına rağmen içsel olarak bir saadet, bir huzur yoktu. Bir sorun vardı ve bunu da hastalar bana çok kez deneyimletti. İşte hastanın ortez yapıyoruz. Ortezi kullanırsa iyileşecek ya da işte şöyle olursa daha iyiye gidecek. Protezi kullanırsa daha konforlu olacak. Olmayan bir uzlubu. Evet, olmayan bir uzlup kadar konforlu olmayacak ama yine de şey diyecek, ihtiyaca cevap verecekti.
Evet. En azından yerine bir şey koyabilecek.
Ama bu memnuniyetsizlik ya da işte tam istediği sonuca ulaşamamak o hastaları hiçbir zaman memnun etmiyordu. Ve ben bunun aynısını kendimde de fark ettim.
Ya.
İhtiyacım zannettiğim her şeylere ulaştığımda mutluluğa ulaşamadığımı, içsel huzura ulaşamadığımı, hem hastalarda hem sevdiklerimde hem de kendi sahnemde ben bunu çok izliyordum. Bizler huzursuzduk, mutsuzduq. İşte bunun üzerine yolum çok güzel bir ustayla karşılaştı. Çok başarılı alanında, işte güzel kaderim, sağlıkçı olduğum için ona yorumluyorum. Sağlıkçı olmamdan kaynaklı galiba güzel kaderim çok başarılı bir ustayla beni karşılaştırdı. Zihine dikkatimi vermeye başladım. Çünkü gördüm ki eğer zihinde şey varsa, anlayışta bir kusur varsa, sen ihtiyaçlarına ne kadar çok ulaşırsan ulaş, patron zihinde.
Evet.
Oradaki anlayışta kusur olduğu sürece senin o ihtiyaçlarını alman seni mutlu etmiyor, saadete ulaşmıyordu. Anlaman gerekiyordu, hayatı anlaman gerekiyordu. Anlayamadığım için o huzursuzluk devam ediyordu.
Hepimizde vardır aslında ve hep iletişimlerimizde kullanırız. Bardağın neresinden bakıyorsan onu görürsün hikayesi gibi. Şimdi İstediklerimize odaklanıp onlar olduktan sonra başka şeyler isteyip baktığımız yerlere yönünü değiştire değiştire gittiğimiz için galiba farkında olmadan yaşıyoruz her şeyi. Farkındalığa ulaşmadan yaşıyoruz ve düzeltme şansımız olmuyor. Sonra ben tabii konuya direkt dalıyorum. Ondan sonra topla sen Gülcihan Hocam sonra. <laughs>
İşte zihnin kendisi hakikati doğru anlayamıyor.
Evet.
Hakikati kendi içerideki o küçük kızın içindeki hakikatle aslında dışarıdaki dünyanın farklı olduğu için uyuşmadığından dolayı içeride huzursuzluk çıkıyor.
Çatışma başlıyor.
Çatışma var. Bildiğin doğru sonuç vermiyor.
Evet.
Acaba ne var? Neyi öğrenebilirim?
Heh.
Çünkü bir şekilde beni hayatta tutacak. Arzum da saadet içinde olmak, arzum da var. İşte bunun için dışarıdaki bilgi başka, benim bilgim başka, ikisiyle birbiriyle uymayınca bir huzursuzluk başlıyor.
Doğru.
Ben kendi dünyamdan çıkıp dışarıyı doğru algılayamıyorum, doğru gözlemleyemiyorum. Doğru gözleyemediğimden dolayı da içsel huzura ulaşamıyorum. Benim kendi, hani şöyle bir söz vardır ya, bir insan doğar, bir Adem doğar, bir alem doğar.
Ya işte.
Evet.
İşin tamamen koca bir kitabın özeti gibi oldu.
Milyonlarca insan var.
Evet.
Bir dışarıda gerçek başka bir alem var. Hakikatin kendisi var. Milyonlarca insanın da kendi içinde bir hakikati var.
Evet.
Mutluluğu tanımladığında mutluluk tanımları bile değişiyor.
Evet, 100 insana sor 99'unun mutluluk tanımı birbirinden farklıdır. Hadi belki bir tanesinin biriyle uyuşabilir gibi.
Evet. Evet. Mesleklerimiz bile çok farklı değil mi?
Tabii, tabii.
Saç modellerimiz farklı, kıyafetlerimiz, mağazaya girdiğimizde alışverişe, içeride milyonlarca elbise var. Ama ben diyorum ki bu ne olduysa bunların bu sene koleksiyonu güzel değil. Sadece şu güzelmiş diyorum.
Evet.
Kasaya geçiyorum. Bak sadece o güzel derken kasada farklı malzeme almış insanlar da kasada var. Onlara da o sadece o güzel geliyor.
İşte.
Benim hakikatime göre o sadece bir tane bluz güzeldi. İşte buradan baktığımızda dünyada çok çeşitlilik var.
Evet.
Ben bu mesleği yaptığım için saadet içinde kendimi hissediyorum. Sen mesleğinle. Aynı mesleği yapmıyoruz.
Doğru.
Aynı ilişkilere de baktığımızda.
Doğru.
Bir mesela senin sevdiğin bir adam bana hoş gelmiyor. Düşünsene senin sevdiğin adamı bütün kadınların beğendiğini.
Oo, korkunç olur herhalde.
Ya da seni bütün erkeklerin beğendiğin.
Oo, o daha korkunç olur bence.
Değil mi?
<laughs> Doğru, evet.
Nasıl birbirimizden farklı canlılarız?
Farklıyız.
Evlerimiz öyle farklı, görüntülerimiz farklı, zevklerimiz farklı. Çünkü bizim kendi içimde, hepimizin kendi içinde bir alemi var.
Ya işte.
İşte o kendi içimizdeki alemde anlayışta kusuru varsa, dışarıdaki alemle tutmuyorsa, yani hakikatin kendisiyle, asıl olanla bendeki alem birbirini tutmuyorsa, ben ne yaparsam yapayım, o evde alınsa, o iş yeri kurulsa, o eşle de evli olsan, o çocuk da olsa ben huzursuz bir zihin halinde kalıyorum. Çünkü bilgiler tutmadı.
Uyum yok.
Bir şey var, bir sorun var. Tam anlayamadım hayatı.
Sonra ne yaptın peki?
İşte ne yaptın derken burada ben çok genellemiştim. <laughs> Hepimizin üstüne yüklediydim. <laughs> Kendimi temize çıkartıydım.
Oradan yürüyelim o zaman. Yükledik efendim. Şimdi ne yapacağız?
<laughs> Hepimiz yaptık.
Şimdi ne olacak?
Evet, hepimizin içinde bir alemi var.
<laughs>
İşte bir bütünden ayıran, aslında bizler için diyorlar ya, enerji okyanusu içerisinde yaşıyoruz. Ama hepimizin bütünün içinden ayıran bir de zihnimiz var, bölen.
Doğru.
Mesela bedene baktığında bedenin kolları var değil mi?
Tabii.
Gözü, saçı, evet eli var değil mi?
Eli.
Bir sürü parçaları var bedenin. Biliyor musun? Zihin de öyle. Bir sürü parçaları var.
Oo.
<laughs> Bir de en komiği de kendi üstüme bu konuda çok gülerim. Bazen bir bakarım ki içeride 2-3 kişi sohbet ediyor.
Ya evet, zihnimizle konuşuruz kendi kendimize.
<laughs> Evet, bizim beynimizin bir de özelliği de kendi kendiyle konuşuyor.
Çok fazla da ses. Birisi o iyi, daha iyidir der. Öteki ses der ki yok bence öyle yapmamalısın. Diğeri der ki bence hepiniz yanlışsınız. Sen bence artık bir sus falan der.
Öbürü sus der, öbürü başka bir...
Evet.
Dışarıya gelmeden önce bizim içimizde bile bedende bir sürü parçanın olduğu gibi zihin de kendi içinde aynen bunu bütün manevi kültürler kullanır. Tavşan deliği olarak bir sürü kolu kanadı vardır, ana yol vardır ama ana yolu kaybedersin. Kanadında, sağında, solunda kaybolursun. Hayat böyle labirent vardır ya, labirentte kaybolmuş gibi kendi içinde kaybolur gidersin. Temel ihtiyacın ne?
Ha işte.
Sen hayattan ne istiyordun? Neyi yapsan başarılı olacaktın? Nasıl böyle kör bir bakış açısına düştün? Nasıl oldu dışarıyı duyamadın, işitemediğin için, kendi içinden çıkamadığın için hayatı nasıl zorlaştırdın? Bedenin duygularını nasıl bozdun? Bedeni nasıl hasta ettin? Bunları kaçırıyoruz.
Evet. Geriye dönüp baktığımızda sonra fark ediyoruz aslında. Değil mi?
Evet.
Şöyle bir bakıyoruz ya ben bunu nasıl yaptım? Nasıl bu açıdan bakamadım? Niye böyle göremedim?
Oradayken ama normal oluyor.
Ha, yaparken normal. Orada sıkıntı yok.
Evet, çünkü o yolun kendisindeyken öyle gözüküyor. O yol öyle, oradan öyle gözüküyor. Şu yola girersen öyle gözüküyor. İşte düşünsene, bizim temas ettiğimiz insanların hepsi bir yolda. O diyor ki dünya böyle bir yer, çamurlu bir yer. Öbürü diyor ki çiçek böcek var. Ne çamuru, hani nerede çamur?
Ya işte.
<laughs> Kendi iç dünyasına göre hayatı deneyimliyor. O yüzden insan doğduğunda kendine bir alem yaratıyor. Bu alemin bir kısmı %50'si doğru, %50'sinde kusur var.
Ama biz kendimizi kusursuz görüyorsak orada yanılmaya başlıyoruz bence.
Bize öyle geliyor ama. Bize öyle geldiği için bize göre doğru.
Hala öyle geliyor.
Aynen şey gibi, buğulu bir camdan hayatı izlemek gibi. İşte arkadaşımızı aynı anda şimdi ikimiz izliyor olsak, burada senin camında bir farklı buğuluk olsa, benim burada farklı bir şey. Ben onu tanımlarken çok farklı tanımlayacağım. Sen başka türlü. Sen kendi dünyanla o tarafı yorumlayacaksın.
Doğru. Belki sen cam buğulu olduğu için dışarıyı göremiyorum diyeceksin. Ben de diyeceğim ki parmağımla bir şeyler yazabilirim.
Öyle biri yok ki orada diyeceğim. Aradı diyeceksin ki köşeden bakınca gözüküyor. Ben diyeceğim ki ruh hastası galiba. <laughs>
<laughs> Yargılamalar başlayacak.
Tabii anlayamadığımız için o kendi alemimiz bizim işte başımızın belası, kendi iç dünyamız, kendi bölünmüşlüklerimiz ve içimizde yarattığımız bin bir türlü şey, benlikler ve onların da birbiriyle sohbet etmesi. İçeride çok şiddetli bir gürültü var, bir alem var ve sürekli o gürültülü patır kütür el atmayıp düzeltmediğim bir alemle hayatı deneyimleyeceğim ve ben içsel huzura kavuşacağım zannediyoruz.
Ve hiçbir zaman da başaramıyoruz. Çeşitli yollar deniyoruz bunun için.
Bazen oluyor.
İşte doğru yolu bulursan oluyor yani.
<laughs>
Yola çıkıp da varmayan, yoldan çıkıp varan görülmemiştir. Yolu kaybetmiyorsan mutlaka buluyorsun. <laughs> Öyle değil mi?
Eninde sonunda hani bir şey vardır ya, su akıyorsa eninde sonunda büyük kaynağa ulaşıyor. İşte mesela balona havayı üflüyorsun, bıraktığında içi hava olduğu için havaya doğru çekiliyor, yere doğru çekilmiyor. Dönüyor, dolaşıyor, gideceği yer hani özü, tavşan deliği gibi dediğimizde yine o kanalı buluyoruz da.
Doğru.
Ama bunu uyanık olarak, bunun bilincinde olarak yaparsak çok basitleşiyor. Çünkü elindeki malzemeyi tanıyıp ne olduğunda nasıl tepki verir beden, senin iç dünyan, alemin nasıl, alemini biliyorsan bu yoldan çıkmak, ana yolu bulmak, içsel huzura ulaşmak kolaylaşıyor.
Önce bedenimizi tanımakla mı başlamalıyız o zaman?
Evet.
Nasıl başlayacağız? Nasıl? Ama nasıl? En çok sorulan soru.
Evet. İşte zihin görünmeyen yönümüz, değil mi? Bir düşünceler olarak, duygular olarak bize kendisini gösteriyor.
Doğru. Doğru.
Aslında bedeni yönetiyor.
Doğru.
Onun keyfine göre davranıyoruz. Patron.
Doğru.
Ama başlangıçta hemen zihin üzerinde çalışmaya başlasak çok başarıya ulaşamıyoruz. O yüzden bedeni sağlıklı bir hale getirmemiz gerekiyor.
Evet.
Bedenin hareket etmesi. Düşünsene hiç hareket etmedin, gece uyuyabilir misin?
Uyuyamam.
Ben uzun zamandır az yemek yemek alışkanlığı kazandım. Bedenim çok yemek yemek istemiyor. Kahvaltıyı az yapıyorum. Sonra bir de 4 gibi, 5 gibi akşam yemeği yiyorum. Sonra hiç yemiyorum. Birinde bir aksilik oldu. Yemek yemem değişti, düzenim bozuldu. Uyku saatime yakın yemek yedim. Birkaç saat kala yemek yedim. Ve gece çok kabus gibiydi. O tok mideyle yatmak. Ama bunların farkına varmadan önce ben yemek yiyip yatıyordum. Hiçbir sorun yaşamıyordum.
Ya işte farkına varınca artık bedenle ilişki başladı çünkü.
Evet. Evet.
İlişki iletişimdir. İletişimi kurduktan sonra her iki taraf da birbirinden talepte bulunabilir. Zihin talepte bulunuyor, hareket beden talepte bulunuyor. Doğrusunu yapmadıysan ikisinden birisi rahatsız oluyor.
Evet. Uyku halinde hareket ettiğimizde şey demiyoruz, doğru sonuca ulaşamıyoruz. Yaptığımız eylemin iyi ya da kötü olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bilmeden mesela iyi bir eylem yapıyorsan da doğru sonucu vermiyor. Ama bilerek iyi bir eylemi yaparsan sonucu da yüksek bir sonuca çıkıyor.
Doğru. Sen nefes üzerine çok önemli eğitimler veriyorsun nefes terapisiyle ilgili. Bedeni sağlıklı kılmanın birinci adımı mıdır nefes?
Nefesi bile nasıl alıp vereceğimize zihin karar veriyor. Ama mutlaka ki bir bedeni hazırlamamız gerekiyor. Nefes çalışmak için önce bedeni hazırlamalıyız. Beden bir kasılmış bir haldeyse, işte farkında değiliz, su içmiyoruz. Farkında değiliz. Örneğin akşam saatleri. Akşam değil mi? Mesela bir günü bir ömür olarak düşünelim.
Düşünelim ki öyle zaten.
Ya da işte bir yıl olarak düşün. Şey var değil mi? Mesela bahar mevsimi, sonra yaz mevsimi, sonbahar ve kış var.
Doğru.
Gün de öyle. Aslında bir günde de dört mevsim oluyor. Sabah saatleri bahar mevsimi oluyor. Baharda değil mi? Her şey canlanır.
Evet, yeni bir güne başladım diye umutla uyanıyoruz.
Evet, çok şen, şen, bereketli.
Güzel şeyler bekliyoruz.
Hatta der ki atalarımız, sabah bereket dağıtılır, erken kalkın derler.
Evet, güne erken başlamak iyidir derler.
Evet. Hayat başlar sabah saatlerinde. Öğleden sonra nasıl değil mi? Güneş ışınları dikleşir, rahatsız oluruz. Sonra yaz gelir.
Böyle bir dinlenme ihtiyacı hissederiz.
Evet.
Öğle saatlerinde bir şöyle bir şekerleme yapsak. Şöyle bir dinlensek, günün geri kalanını daha iyi geçirir miyiz acaba deriz mesela.
Evet. Sonra akşama doğru sonbaharın şeyi oluşur, havası oluşur.
Doğru.
Sonra akşam olduğunda da kış mevsimi gibi hava soğur, kararır her yer. Kış mevsimlerle gidecek olursak.
İşte bedende bu dört mevsime uygun şekilde gün içinde hareket etmek. Bahar geldiğinde eğer canlanıyorsa doğa, sabah bedene güzel bir besin vermek, su içmek, ona hareket ettirmek, bahar ayında tohumu güzelce atmak. Sonra öğlen sıcak saatlerinde hareketsiz saatlerdir. Hareketleri kısıtlarsın, biraz daha hafif bir besin yersin.
Doğru.
Sonbaharda değil mi? İşte ona göre hazırlığını yaparsın. Kış geldiğinde akşam hayat bitti. Ölüm gibi düşün. Hayat bitti. Sen akşam hava karardığında besin alırsan, su alırsan bunlar seni yorar.
Ya.
İşte ilk önce bedenin besinine çok dikkat etmeliyiz. Bahar geldiğinde değil mi nasıl hareketli oluruz, içimiz coşkuludur.
Aynen.
İşte sabah saatlerinde, o saatlerde öğleden önce hareket edersek o hareket saatidir.
Bunu somuta vurursak sabah uyanıp ilk önce vücudumuzu hareket ettirmek, spor yapmak bizim için en faydalı olandır sonucuna ulaşıyoruz.
Aynen, aynen. O zaman bedeni gün içinde hareket ettirirsen gece mesela kış geldiğinde ya da ölüm diye tanımlayalım. Ölüm geldiğinde rahatlıkla yatar uyur.
Doğru.
Acısız bir şekilde. Ama hareket ettirmediysen uyumaz. Yine onun doğru beslenmek, doğru hareket ettirmek.
Doğru.
Bunları bilinçli olarak yeteri kadar uyutmak.
İşte bunu öğrenmek lazım. Şimdi sabah sporumu yapacağım.
Hı hı.
Tamam, karar verdim ben. Ama bedeni daha sağlıklı kılmak için o sporu yaparken nefesi de doğru almak gerekiyor. Dolaşımı, bedenin ihtiyacı olan kan dolaşımı, işte bedenin sıcaklığı, onları da dengelemek gerekiyor. O nefesten başlıyor o zaman. Doğru mu anladım?
Evet, ilk önce bedeni hareket ettirmeden nefes çalıştırmaya çalışırsak, sıkışmış bir göğüs kafesi akciğeri tam kapasiteyle çalıştırmıyor. Çok aç bir şeyse beden mesela çok yemekle dolduysa ona nefes çalıştıramazsın.
Doğru.
Çok stresliysen, gerginsen, böyle kasılmışsın, nefes al. <laughs> Bu çok zor değil mi?
Aynen öyle.
Bedenin gevşek olması için işte bir takım egzersizler, besin alışkanlıklarımız, o fırtınalı duygular, öfke var, sıkışmış. <laughs> Şimdi ona diyeceksin ki derin nefes al değil. Mümkün değil.
Hadi be sen de der.
Tabii alamaz ki.
<laughs> İletişim.
Çünkü öfkelendiğimizde nasıl böyle kitleniyoruz merkezimize, böyle kitlenip kalıyoruz.
Tabii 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 tabii. Ya bir dakika ben bir sakinleyeyim diyoruz hatta yeri geliyor.
Evet. İşte duygularını düzenlemek, bedeni gevşetmek, rahatlatmak, nefes çalıştırmak için, daha doğrusu derin nefesler çalıştırmak için ideal bir beden oluyor. Ama zihni düşünsene, zihnin içinde bir şey var. Geçmişe öfke var, gelecekten endişe var.
Oo.
Hadi yat nefes çalıştırayım. Evet, zihin o haldeyken de ona nefes çalıştırmak onu sakinleştirip ana çekecektir.
Evet.
Zaten nefes bizim mucizevi bir fonksiyonumuz.
Değil mi?
Sırrımız, gücümüz. Belki de hayatta sadece nefesi doğru kullansak Sinem, Sadece nefes alsak birçok şey yolu, birçok şey derken her şey yolunda olacak.
Nefes çalışması yapıp ya da bununla ilgili bir takım eğitimlerde bulunmuş ya da işte nefes çalışması alan bir arkadaşı bak şöyle yaptığın zaman nasıl kendini rahat hissediyorsun bir deneyelim dediği zaman karşıdaki tepkiler şöyle oluyor. Ya ben hiç nefes almıyormuşum biliyor musun?
Evet.
Böyle deniyor. Çünkü biz nefes almadığımızın farkında değiliz aslında. Yeteri kadar almayıp sadece işte nefes aldım verdim ayakta duracak kadar ya da bedeni o ayakta tutacak kadar nefes alıp onunla yetinmeye çalışıyoruz. Şöyle oluyor. Yarım depo benzin koyup tam randıman çalışmasını istiyoruz.
Evet.
Yanlış olan o galiba.
Nefes bizim yaşam enerjimizi çok yükselten bir fonksiyon.
O yaşam enerjisi çok önemli.
Evet. Şimdi madde olarak görüyoruz ama bunun kendisinin yaşam enerjisine ihtiyacı var.
Evet.
İşte besinlerden biz yaşam enerjisini alıyoruz. Ama en çok da nefesle yaşam enerjisini alıyoruz. İşte olumsuz duygular, içeride sürekli bir şeyler isteyen, sürekli konuşan, bunu al, şunu al, onu getir, onu git, şimdi yatma, sonra yatarız, sürekli içeride konuşan biri bizim doğru nefes almamızı sağlamıyor. Gergin bir bedenle akciğerimiz işte ne kadar, şu kadar bir kapasite, çok küçük bir kısmını nefesle dolduruyoruz. O zaman ne oldu? Enerji içeriye az gidiyor. Az gidince olumsuz duygular artıyor, bedende gerilim artıyor, zihinde huzursuzluk artıyor.
Doğru. Doğru.
Ama gevşemiş bir beden, sakin bir bedenle nefes alıyorsak tam kapasiteyle akciğer nefesle doluyor. Nefesi veriyor. Yani derin nefes alıp derin nefes vermek, eğer temel amacımız şeyse, yaşarken huzurlu bir zihin haline ulaşmaksa, huzurlu bir zihine ulaşmak için de olumlu duygular, sağlıklı bir beden, yolunda giden ilişkiler, bolluk bereketse ilk önce gevşememiz gerekiyor.
Ya aynadır hayat. Biz ne verirsek onu alırız.
Evet.
Sen öfkeli, gergin, nefes almadan bedenini sıkıştıran eylemler içerisinde koşturmaya çalışıyorsun. Ve sonra diyorsun ki ben niye mutlu değilim?
Şu kadar çünkü şey aldım.
Kapasite
Bu kadar enerjin olduğu için.
dolu değil, evet.
Evet. Ama o ne kadar enerji varsa o kadar bereket var.
Bunu oluşturmak için çaba göstermek lazım öncelikle.
Mesela ben şunu çok gözlemliyorum. Biri aşık olduğunda değil mi?
Aa,
Aşık olduğunda ne kadar şey olur, bereket artar.
pır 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 pır. Kalbi daha güzel çarpar.
Evet.
Aa, bunlar ne kadar güzelmiş, niye daha önce farkına varmamışım dersin.
Herkes güzel, kendini bile çok beğenirsin, değil mi?
Bakış açın değişir. Evet, doğru.
Aynaya bakarsın, çok güzel gözükürsün, insanlar çok hoş, aşıkları izlersin, kuş, böcek, her şey çok güzelleşir.
Güzel görünür. Doğru.
Çok gevşersin, değil mi?
Evet.
O bir enerji başlatır sende, kalp frekansını yükseltir. Gevşersin ve o anda herkes senin çok güzel olduğunu söyler. Nereye gidersen git işinde rahatlık olur.
Ya bir de ya da şeye bakarsın bir anneye. Çok güç, şefkati yüksektir, sevgisi çok yüksektir, kalbi geniştir, rahattır. İşte o anne de çok bereketli olur.
Evet.
Sonra küçük bir çocuk dünyaya gelir. Bak evin içinde küçücük bir çocuk, bebek. Bebek eve gelir, evin bereketi artar. Çünkü bebek o kadar yumuşak, o kadar gevşektir ki enerjiyi çeker, bebeğin kendindeki o enerji ailenin bereketini arttırır.
Ya
Evlenene Allah yardım eder derler. İşte onlar mutlu oldukları için öyle bir enerjileri vardır ki ne ihtiyaçları varsa eş dost bunlara düğün yapar, şölen yapar, değil mi?
doğru.
Mutluluk güçtür, mutluluk berekettir. Korktuğumuz zaman işte beden sıkıştığında nefes alamıyoruz.
Doğru.
Nefes verdiğimiz, aldığımız az, verdiğimiz az, böyle. Bu aslında bir nefes bir şeyi, insanın hayatının bereketini anlatıyor.
Doğru. Doğru.
Şenliğini anlatıyor. Şen birinin nefesi nasıl diyaframı esnektir böyle. Nefesle dolar, nefes boşalır. İşte alışı ve boşaltması, derin nefes alıp derin nefes verebiliyorsa bir beden, bunun hayatında birçok şey yolundadır.
Evet. Bir yerden başlamak lazım. O zaman yaptığımız en büyük yanlış çıktı şimdi ortaya.
Evet.
Biz mutluluğu dışarıda arıyoruz. Önce kendimizden başlayacağız.
Evet. Dışarısı şey gibi. Bir tohum ekersin ya.
Hı hı.
Tohum ekersin, mesela maydanoz ektim ben. Maydanozun yapraklarını değiştirmeye çalışıp tereye döndürmeye çalışmak gibi. Marulu tereye, maydanoza döndürmeye çalışmak gibi. Tohum benim.
Ha,
Benim kendime çalışırsam, oradaki eğer tere istiyorsam tere tohumuna dönüştürürsem yaprağını değiştirmeye çalışmam.
evet.
Üstüne gidip terenin yaprağını getirip maydanozu koparıp oraya bağlayarak olmuyor.
İşte özden başlamak gerekiyor.
Tohumdan başlamamız gerekiyor. Hikaye zaten alem diye konuştuk ya, ne varsa, ne var, pardon bir Adem doğar, bir alem doğar.
Evet.
Alemin dışarıdır. Senin içerideki tohumundur dışarıda gördüğün. Dışarıda gördüklerini beğenmiyorsan, hasta beden, olumsuz duygular, olumsuz ilişkiler varsa tohuma dön. Tohumda var sorun. İçerideki alemi dönüştürmeye çalışmak gerekiyor.
Evet. O zaman biz yeni bir nefeste yeni bir nefesi nasıl alıp vermeye başlayacağız? Nereden başlayacağız ve nereye gideceğiz? Diğer programlarda kendimize dönmeyle başla. Burada kendimize dönelim dedik, özümüze dönelim dedik, içimize dönelim dedik. Sonrasında haftaya nereye gideceğiz? Onu konuşalım. Onu konuşup veda edelim.
Okey.
Şimdi anlatayım mı? <laughs> O zaman hayatı yaşarken ne sebzesi istiyorsak tohumu onu ekmeliyiz.
<laughs>
Tohum o olmalı. Maydanoz ekersen maydanoz çıkıyor. Evet.
Ya işte hayat aynen.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
O zaman harika oldu.
Harikaydı.
<laughs>
<laughs>
Haftaya yeni bir nefeste
Görüşmek üzere.
görüşmek üzere.
<laughs>
<laughs>